Merhaba arkadaşlar. Bugün eee, birkaç tane kamyon yazısı öğreteceğim size Türkçe'de. Evet, karayollarında değil, senin kollarında öleyim gülüm. Mesela nasıl deriz? Let me die, not on the highways but in your arms, my love. Bu şekilde deriz. Başka bir e, yazıya geçelim. Ahlarla kaybettin. Ahlarla kaybettin. Keşkelerle arayacaksın. Keşkelerle arayacaksın. Evet, İngilizce'de nasıl deriz bunu? You lost with sighs. You lost with sighs. You'll search with regret. Regret. Evet. Ee, son bir tane daha yazayım. Ne yazalım? Her şeyi bilmene gerek yok. Her şeyi bilmene gerek yok. Haddini bil. Yeter. Evet. Bunu nasıl deriz? Bunu da you don't need to know. You don't need to know everything. You don't need to know everything. Just know your place. Just know your place. Evet arkadaşlar. Umarım faydalı olur.